Mü? Kaç kişi götürdü ya? Hiç kimsenin sesi çıkmıyor buradan. Ha? Evet, Onat, Onat değil mi o? Evet bak iyi tanıyorum, bak görüyorsun değil mi? Tek tek tanıyoruz yani herkesi. Allah'a şükür bu memlekette otuz yıldır siyaset yapıyoruz. Artık bilmediğimiz, tanımadığımız ne beldesi kaldı, ne mahallesi kaldı, ne insanı kaldı. Evet, bu hizmetler inşallah devam edecek. Hem Türkiye'de hem Balıkesir'de. Evet, bakın şimdi inşallah Mayıs-Haziran aylarında köprü bitiyor. Kocaeli'den köprü. Köprü bittikten sonra arkasından otoyol. Tabii köprü bittiği zaman bize İstanbul iki saate iniyor. İnşallah iki bin on altı yılında Çanakkale Köprüsü, Çanakkale Balıkesir otoyolu da bitecek. Bitecek, ihale edilecek. Bitmez tabii. Ama ihale edilmesi başlanan iş bitmişten sayılır. Artık hükümetimiz eskisi gibi iz bedel koyarak yatırımları yapmıyor. Eskiden tamamen popülizm. Biz buraya baraj istiyoruz, hastane istiyoruz. Yol, tamam kardeşim, programı aldık. Peki kaç para ayırdın? Bir milyon lira. Altı sıfır attık ya, yani bir lira ayırıyor, bir lira. Manyas Barajı öyleydi, Havran Barajı öyleydi, Su, Bandırma'daki hastane öyleydi. Bütün her işler böyle bitmiyor. on altı yıl, yirmi yıl devam ediyor. Şimdi karşılığı olmayan hiçbir ihaleye girilmiyor. Başladı mı bitiyor. İşte otoyol, işte hastaneler, işte göletler, işte barajlar. Allah'a şükür şimdi güzel bir bakanlar kurulu var. Çok güzel bir bakanlar kurulu var. Hepsi dostumuz, arkadaşımız. İnşallah Balıkesir'e bütün hizmetleri hep birlikte getireceğiz. Hep birlikte getireceğiz. Zaten devletimizin yapmış olduğu şu yatırımlarla Balıkesir'in çehresi değişecek. Taşımız toprağımız altın. Taşımız toprağımız altın. Bunu böyle bilin. Bir beş yıl sonra, on yıl sonra farklı bir Susurluk, farklı bir Balıkesir, farklı bir Türkiye olacak. Evet, ben burada sözlerime son verirken hepinizi saygıyla, muhabbetle yeniden selamlıyorum. Dağıttığımız bu buzağı kulübeleri, evet, çiftçimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyorum. Buzağı Kulübesi teslim törenine geçiyoruz. Buyurun. Evet başkanım. Temsili olarak Ayşe Sezer, Kamile Oruç, Reife Karadayı, Nazire Kandemir, Şehriye Gürsoy, Aydın Derin, Hüseyin Günay, Mustafa Ak, Gülnur Yalçın, Hamza Yörükhan'a teslimini gerçekleştiriyoruz.
Biraz geri çıkalım da kulübeler gözüksün arkadaşlar.
Sen de yanıma gel şöyle. Kime dağıtıyorsun? Hep hanımlara verin diyor. Şöyle karşıya. Hanımlar da karşıya geçsin.
Hep buradan çıktı.
Ya bir dakika, burada çıktı da hep bu hayvanlar siz bakıyorsunuz ya. Ha? Eşleriniz bakmıyor mu? Ha, beraber. Ha. İyi. Gelin, gelin siz de gelin bu tarafa gelin.
Sesini alalım rahatça.
Ha? Tabii siz basın şöyle ön tarafa geçsin.
Başkanım böyle daha rahatız.
Daha mı rahat?
Evet.
E hanımlar da olsun.
Çekiyoruz başkanım.
Alıyorlar herkes. Peki hayırlı uğurlu olsun. İnşallah. Bereketli olsun. İstiyoruz ki hayvanlarınız sağlıklı olsun. Daha kaliteli süt üretin. Daha fazla üretin. İnşallah. Evet. Peki.
Hanımlar çok şanslı burada.
Öyle mi?
Hep o kuradan hanımlar çıktı.
İltimas yok mu?
Yok abi, kura.
Ha?
Kura bunlar abi. Hiçbir şey yok.
Kura mı? Hangi köyden?
Dereköy'den.
Neresi?
Emin Pınar.
Emin Pınar.
Ben Susurlukluyum ama çıkmadı bana. Ben de merak ettim geldim.
Aa,
Bana çıktı Bozen'den.
Bozen'den.
Bozen.
Bize yok.
Karapürçek.
Karapürçek.
Dereköy.
Dereköy. Dereköy.
Merkez.
Oo, güzel. Güzel bak. Peki. Buzağlık. Köprünün olduğu köy. Buzağlık. Evet. Peki hayırlı uğurlu olsun hepinize. Sizler de sağ olun.
Olsaydı daha
Nasıl oldu?
Olaydı bunlar daha.
Bizde var ya, ondan durur zaten. Bizde var ya. Buradan da koysaydınız.
İnşallah. İnşallah. İmkan, imkanımız.
Duman köyünden, Duman köyü yok ya.
Ha?
Neden? Duman köyünde de vardı ya.
Susurlu'da yok.
Bak buradan şeyden.
Kura tekrar kullan.
Susurlu'da yok. Susurlu'da.
Bir de şu var yalnız bak. Tarımsal kalkınma Birliği'ne kayıt.
Seçme mi yaptınız yoksa? Ayrım mı yaptınız?
Nasıl?
Ayrım mı yaptınız yoksa? Yok ya.
Kura çektik ya.
Yani hiç yok ya.
İlçe Tarım Müdürlüğü'nde.
Peki, İnşallah ileride buzağısını da beraber veririz. Hayırlı olsun.
Zaten on çetmek için şey yapalım.